Önü denizle başlayan rüzgarlı bir kasabadaydık. Sanki yıllardır oradaydık. Her şey düzelecekti. Orada doğmaya çabalayarak öldük. meleğim. Nehir kanatlarını uzaklıklarda yıka şimdi. Soğuktu. Isınamıyorduk. Bu kadar yakınken aramızda yalnızca o hava boşluklarının dolaştığı odalar. Biriken bütün rüzgarlar işte orada, o deniz kasabasında. O çok köpekli, çok rüzgarlı yerde patladı. İkimizi aynı gökyüzüne baktıran neydi o? Işık söndü. Sustum, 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 sustum. Bütün aşkların sonunda yaptığım gibi. Konuşmak hiçbir şeyi hiçbir şeye ulaştırmıyordum. Biliyordum. Rüzgarlar, pansiyon, teras, blue küt, akşam yürüyüşleri, akşamın batısına, meleğimin kanatlarını da oraya götürerek, metropollerin asi özlemi sonra, ah benim kaçık sevgilim, İstanbul, fincanlarda Diğer gövdeyle buluştuğu yer. Kaç sevişme hatırlıyorsun o günlerden? Güç, zor, itik hafızam, öksüz çocuğum ben. Kendini unutma olur mu? Sustum. sustum, sustum, sustum. Başkalarının ilgili yollarına adım atan ayaklarına susarak baktım. Yanımdaydın, kalktın, gövdeni gövdemin karşısına. Sana ilgili gövdelerin yanına bıraktı. Sustu. Seni yabancı olduğun gövdelerin arasından çekip çıkaramıyordu. Bunu yapamayacak kadar büyümüştü. Kendini yormanı sessizce izleyecek kadar büyümüştü. Meğer dalından düşüyor. Yaprağın ağaçsız kalışını, ağacın çıplaklığını, rüzgarın şiddetini ve rüzgarın onların her ikisine de ne yaptığını gördüm. Meğer, meğer dalından düşecek kadar büyümüşüm. Bu gece ay dörtte bir hilal olacak. Ben sana ne olmadığını anlatacağım. Düşen yaprakların sokaklara vuran gürültüsünü anlatacağım. Yaprağı ağacından düştükten çok kısa bir süre sonra senin elinde yolları çözeceğim, ellerim geçecek ve hala akan ne varsa senin elinde. <laughs> Önü denizle başlayan, rüzgarlı bir kasabadayım. E, sanki yıllardır orada. Her şey düzenecekti. Orada çabalayarak Şimdi beni Tenimi ve alçaklıklarımı buldum. Beni kanıda kırıp küçük bir yavru gibi buldun. Çoktandır sanki birini beklediğin varmış gibi katlandın. O çöplükte buldun. Baktın, büyüttüğün beni kadar yüreğim, ne senin anaç kalbin dayanır. Sana son kez sarılıp uyuduğum o son gecede tüller ve silahlar gördüm, düşündüm. Bugün ayrılığın ilk günü. Hiçbir şeyi, hiçbir şeye yoramayacak kadar kara bir kanın içindeyim. Kara bir kan içindeyim. Tüller ve silah nedir bilmiyorum. Yaşlı doğuda her şey mümkündür diyorlar. Sonsuz sevgi, sonsuz 是。